Solskjaer rüzgarı ve orta sahada yeniden yapılanma. Gedson gidiyor mu, yerine kimler geliyor? Beşiktaş'ta Ole Gunnar Solskjaer dönemi resmen başladı ya, transfer piyasası da anında hareketlendi, adeta bir arı kovanı gibi vızıldıyor. Norveçli hocamızın imza törenindeki heyecanı hepimize yansıdı. Şimdi gözler takımı şampiyonluk yarışına sokacak, taraftarın yüzünü güldürecek o sihirli dokunuşlarda ve tabii ki yeni transferlerde. En çok konuşulan konulardan biri orta sahamızın dinamosu Gedson Fernandes'in durumu. Adam oynamıyor, adeta sahada basmadık yer bırakmıyor. Haliyle talipleri de çok. Başta Zenit olmak üzere Avrupa'nın önemli kulüpleri Gedson için sıraya girmiş durumda. Kulağımıza gelenlere göre başkanımız Serdal Adalı'nın Benfica ile bonservisinin yarısı onlarda malum. Masaya oturup 25 milyon euro gibi rekor bir rakama bu transferi bitirmesi an meselesi. Gedson bu sezon 49 maçta 12 gol 3 asistle oynamış, hakkını vermek lazım. Ama giderse o orta saha nasıl dolacak? İşte tam da bu noktada Solskjaer'in listesi kabarmaya başlıyor. İlk hedef Fransa Ligi 1 ekiplerinden Montpellier'in genç ön liberosu Joris Chotard. Tanner Tessmann işi olmayınca rota hemen 23 yaşındaki bu dinamik oyuncuya çevrilmiş. Solskjaer'in de Chotard için bu çocukta iş var dediği söyleniyor. Ama Rennes de pusuda bekliyormuş. Bakalım bu transfer nasıl sonuçlanacak? Geçen sezon 27 maçta bir golü var ama asıl işi top kapmak ve oyunu yönlendirmek. Bitmedi. Daha tecrübeli isimler de gündemde. Bayer Leverkusen ile Bundesliga'da şampiyonluk yaşamış İsviçre milli takımının kaptanlarından Granit Xhaka'nın Beşiktaş'a önerildiği konuşuluyor. Yönetim de bir bakalım şartları neymiş diyerek durumu değerlendiriyormuş. Düşünsenize Xhaka orta sahada heyecan verici, bir de Galatasaray'dan ayrılması beklenen Kerem Demirbay var. Menajerler aracılığıyla bir yoklama çekilmiş. Yerli oyuncu kalitesini artırmak adına müthiş bir hamle olabilir ama önce Kerem'in bonservis sorununu çözmesi gerekiyor. Milli takım kampı bittikten sonra Salih Özcan ile de bir görüşme masada. Hatta Monaco'nun satın alma opsiyonunu kullanmadığı Al Musrati de boşa çıkmış durumda. Acaba Beşiktaş bu fırsatı değerlendirir mi? Ne dersiniz? Forvet hattı alev alev, Embolo başrolde, Okafor sürprizi ve diğer adaylar. Gelelim taraftarın en çok merak ettiği, en heyecanlandığı mevkiye. Santrfor gol yollarındaki sıkıntıyı bitirecek, rakip savunmaları darmadağın edecek bir golcü için kollar sıvandı. Beşiktaş'ın gözü bu kez de Fransa'da. Monaco'nun İsviçreli forveti Breel Embolo için kulübüyle resmi temaslar başlamış bile. Embolo'nun Monaco ile sadece bir yıllık sözleşmesinin kalması bu transferi biraz daha olası kılıyor. Fransız ekibinin de 2022'de 12,5 milyon euroya aldığı oyuncudan bir miktar gelir elde etmek isteyeceği konuşuluyor. Bu sezon 42 maçta 7 gol atıp 9 da asist yapmış. Güçlü fiziği ve bitiriciliğiyle tam aradığımız kan olabilir. Ama durun, tek hedef Embolo değil. İtalya'dan da sürpriz bir isim gündeme geldi. Milan'ın İsviçreli yıldızı Noah Okafor. Hem sol kanatta hem de santrfor'da oynayabilen Okafor için de nabız yoklanıyor. Milan'ın oyuncuyu ya bonservisiyle ya da satın alma zorunluluğu olan bir kiralama formülüyle elden çıkarmak istediği belirtiliyor. Okafor'un Türkiye'ye gelmeye ne kadar sıcak baktığı ise şimdilik bir muamma. Geçen sezon Napoli'de kiralıktı, potansiyeli yüksek bir isim. Bu iki ismin yanı sıra Belçika Ligi'nden Genk forması giyen Tolu Arokodare ve Anderlecht'in golcüsü Kasper Dolberg gibi isimler de Fısıltı gazetesinde dolaşıyor. Hatta bir ara Fiorentina'nın Ciro Immobile'yi istediği haberleri vardı. İtalyan basını Beşiktaş'ın tecrübeli golcüsü gibi bir ifade kullanmıştı ama bu bilgi biraz havada kalmış gibi duruyor. Belki de Kartal'ın eski bir gözdesiydi ya da bir yanlış anlaşılma oldu, kim bilir.
Genç kartallar kanatlanıyor. Semih Kılıçsoy ve Demir Ege'nin geleceği. Tabii bir de altyapımızdan yetişen göz bebeğimiz Semih Kılıçsoy var. Hollanda'dan Utrecht genç golcümüzü kiralamak için resmi teklifte bulunmuş. Ancak Beşiktaş yönetimi bu teklifi beklentilerin altında kaldığı için geri çevirmiş. Siyah beyazlılar Semih'in düzenli oynayabileceği bir takıma kiralanmasına sıcak bakıyor ama sözleşmeye eklenecek satın alma opsiyonu konusunda pazarlıklar sıkı gidiyor. Beşiktaş 20 milyon euro isterken Utrecht 10 milyon euro ve sonraki satıştan %20 pay teklif etmiş. Semih de Avrupa'da forma giyip kendini daha da geliştirmek istiyor. Umarız her iki taraf için de en hayırlısı neyse o olur. Onun gelişimi Beşiktaş'ın geleceği için çok kıymetli. Portekiz'de Rio Ave'de kiralık olarak forma giyen bir diğer genç yeteneğimiz Demir Ege Tıknaz da performansıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Öyle ki İskoç devi Celtic'in radarına girmiş, Rio Ave'de bonservisini almak için uğraşıyor. 1.93'lük boyu ve oyun zekasıyla Demir Ege'nin taliplerinin artması hepimizi gururlandırıyor. Savunmaya yerli ve yabancı takviyeler. Sağ bekte kimler var? Savunma hattında da hareketlilik var. Özellikle sağ bek pozisyonu için arayışlar sürüyor. Onur Bulut'un takımdan ayrılmak istediği konuşulurken Beşiktaş da alternatiflerini hazırlamış durumda. Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren Bright Osayi Samuel ile ilk temasların olumlu geçtiği söyleniyor. Osayi Samuel'in Türkiye'de kalmak istemesi Beşiktaş'ın elini güçlendiren bir faktör. Yerli alternatif olarak da Çaykur Rizespor'un genç ve başarılı sağ beki Muhammed Taha Şahin gündemde. Rizespor'un bu transfer için 3-3,5 milyon euro civarında bir bonservis bedeli talep ettiği öğrenildi. Taha'nın da Beşiktaş forması giymeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Geçen sezon Süper Lig'de yaptığı asistlerle adından söz ettirmişti. Bu arada Kocaelispor'un da Onur Bulut ve Tayyip Talha Sanuç'a ilgisi olduğu da gelen bilgiler arasında. Anlayacağınız Beşiktaş'ta transfer sezonu çok ama çok hareketli geçecek gibi duruyor. Solskjaer'in direktifleriyle şekillenecek yeni kadro şimdiden büyük bir merak konusu. Bakalım bu hummalı çalışmanın sonunda hangi yıldızlar siyah beyazlı formayı terletecek, hangi sürprizlere tanık olacağız? Hep birlikte bekleyip göreceğiz ama bir şey kesin. Bu yaz bol bol transfer haberi okuyacağız.